Merhaba arkadaşlar, ben Melih Taşdeğirmen. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf işlem önceliği işliyoruz. Hazırsanız başlayalım bakalım. Bugün öğrenciler yok. İnşallah bir sonraki dersimizde öğrencilerimiz olacak. Şimdi öğrenelim bakalım. İşlemler belirli bir sıraya göre dizildiğinde doğru şekilde yapmak için belli bir sıraya göre yapmamız gerekir. Bunun sıralaması şu şekildedir. Üslü sayılar. İlk arkadaşlar ne yapıyoruz? Üslü sayılar. Bu bir. iki parantez içi. Bu iki. üç çarpma ve bölme. Bu üç. dört toplama bölme. Bu dört. Ay toplama ve çıkarma. beş soldan sağa. Bu da beş. Şimdi diyeceksiniz ki soldan sağa ne? Mesela örnek olarak ee, şöyle bir şey yazalım.
Yazıyorum, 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 yaz.
Yazdığımızda bunu soldan sağa çözmemiz lazım. İlk önce yirmi iki ile üçü toplayıp yirmi beş bulmamız lazım. yirmi beşten de beşi çıkarmamız lazım ve yirmi buluruz. Mesela soldan sağa demek bu şekilde. Şimdi diğer örneğim, ee, burada bir örnek vermişler bize. Örneğe bakalım. yirmi iki artı üç çarpı beş eksi iki üssü üç çarpı yedi. Şimdi birinci aşamada ne yapmış? Üslü sayıyı asıl gerçek bir sayıya dönüştürmüş. İkinci aşamada ne yapmış? Parantez için ne yapmış? Bu ikisini çarpmış. Üçüncü aşamada beş ile üçü çarpmış. Dördüncü aşamada yirmi iki ile on beşi toplamış. Beşinci aşamada on dokuz bulmuş. Şimdi burada bir işlem hatası var. Belki siz fark etmişsinizdir. otuz yediden elli altı çıkmaz. Bak buraya da yazmışlar. Burada işlem baştan hatalıdır. Çünkü otuz yediden elli altı çıkmaz. Ama gidiş yolu doğrudur. Yani gidiş yolu bu şekilde olacak. Zaten siz soru çözdüğünüzde soru garanti doğru çıkar. yüzde doksan. İnşallah. Doğru biri ise o yazar kişi. Yani bu şekilde çözmemiz lazım. Şimdi hemen pekiştirelim bir. Bize bir işlem vermiş. Bunu yapın demiş. Ha, şimdi birinci aşamada ne yapıyoruz? Üslü sayıyı sayıya çeviriyoruz. Kaç ediyor? seksen bir. Tekrar aynısını yazıyoruz. yirmi yedi bu. Parantez içi seksen bir artı yedi. İkin, e, bir de bu üç üssü dört nasıl gözüküyordu? Hatırlayalım tekrar. Kaç eder? seksen bir. dört tane üçün çarpımı.
üçün çarpımı. Çarpımı. İkinci aşamada ne yapıyoruz? Parantez içi. yirmi yedi otuz iki daha kaç eder? elli dokuz. elli dokuz çarpı seksen bir artı yedi oldu şu an. Üçüncü aşamada ne yapmamız lazım? Çarpmayı yapmamız lazım. Çarpma biraz büyük bir sayı fark ettiyseniz. dokuz, yetmiş iki, beş, kırk. dört bin yedi yüz yetmiş dokuz artı yedi. dört bin yedi yüz yetmiş dokuz artı yedi de kaç eder? Duyuyorum sizi. dört bin yedi yüz seksen altı. seksen altı yazıyoruz bunda. dört bin yedi yüz seksen altı. Gördüğünüz gibi bu sayıyla yapıyoruz. Anladığınızı düşünüyorum. Tekrar son olsa da hatırlatayım. Mesela nasıl bir videoydu bu? Kısa. Ama öğrendiniz mi? Evet, öğrendiniz. Ama size bir örnek daha göstereceğim şimdi. Burayı çizeyim. üç. Şimdi burada öğrenciler ne yapıyor? Siz nasıl yapardınız mesela? Şöyle yapardınız değil mi? Buna çeviririz değil mi? Bu yanlış ama. Çoğu öğrenci böyle hata yapar. Ama nasıl yapmamız lazım? Şimdi bunu çıkar diyor. Ama bunun üssü sıfır, sıfırıdır bu diyor. Üssü sıfır her zaman kaçtır? bir. Parantez içi kaçmış? bir. bir artı iki artı beş yani. Şimdi siz burada yirmi üç bulacaktınız. yirmi beş bulacaktınız. otuz bulacaktınız. Hoca eksiği böyle hop diye koyacaktı. altı, yedi, sekiz. Doğru cevap sekiz olacak. Gördüğünüz gibi bunu da unutmayın asla. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ödüllü soruyu çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.